Ceylan ne yapıyorsun?
Hanım. Ceylan Hanım diyeceksin.
Ceylan ne oluyor sana? Biz seninle abla kardeş değil miyiz? Bu eve seni ben getirmedim mi? Ha?
Haddini bil. Böyle laubali konuşmalar istemiyorum.
Ne?
Ne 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 deyip durma. Ben senin kardeşin değilim, sen benim ablam değilsin.
Vah vah.
Kes sesini. Bundan sonra bu mutfaktan çıkacak her şey benim istediğim gibi olacak. Duydun mu?
Ceylan ben...
Efendim? Bir şey mi dedin?
Hayır yok demedim Ceylan. Hanım.
Ceylan? E sen işe mi koyuldun hemen?
Yardım edeyim dedim. Biz abla kardeş gibiyiz ya. O da bana bırakmadı sağ olsun.
Aferin Aytül.